Merhaba arkadaşlar, ben Semra Tekin. Bildiklerimi, öğrendiklerimi, farkındalıklarımı küçük videolarla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizlerin de hayatına dokunabilir ve sizlerin de bir şeyleri fark etmenize vesile olabilirim. Bugün videoma Osho'nun bir sözüyle başlayacağım arkadaşlar. Sen dünyasın, o yüzden sen değişirsen dünya değişir. Evet arkadaşlar, sen değişirsen dünya değişir. Yaşadığımız hayatta sürekli bir şikayet halindeyiz. Mutsuzuz, işimizden mutsuzuz, yaşadığımız şehirden mutsuzuz, ne yapacağımızı bilmiyoruz ve olduğumuz yerde hayatımıza devam etmeye çalışıyoruz. Yolumuzu bilmiyoruz. Yapmamız gereken tek şey kozadan çıkıp kanat çırpmak. Yani değişim, yani konfor alanından çıkmamız gerekiyor. Bununla ilgili büyüklerimizin söylediği, geçmişte söylenmiş yüzlerce, binlerce sözler var. Bunlardan birkaçını sizlerle paylaşacağım. Mevlana demiş ki, kuru duayı bırak, ağaç isteyen tohum eker. Evet arkadaşlar, ağaç istiyorsanız tohum ekmelisiniz. Yani kendinizi geliştirmelisiniz. Ve Şems-i Tebrizi'nin çok sevdiğim bir sözü var. Kaç yaşında olursak olalım, başımızdan ne geçmiş olursa olsun tamamen yenilenmek mümkün. Tek bir gün bile öncekini tıpatıp tekrarıysa yazık. Her an, her nefeste yenilenmeli. Yepyeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli. Beni çok etkileyen sözlerden biridir. Ve Konfüçyüs'ün çok sevdiğim bir sözü, sen değişirsen şansın da değişir. Evet arkadaşlar, değişmek çok önemli ama değişmek derken şehrini değiştirmek, hayatını değiştirmek, yaşadığın şehri değiştirmek, işini değiştirmek değil arkadaşlar. Kafa yapını değiştirmek, önemli olan o. Sen hangi şehre gidersen git aynı kafayla gidiyorsun. Hangi işe girersen gir aynı kafayla giriyorsun. Hayatını değiştirmek istiyorsan kafa yapını değiştireceksin.
Bunun başka yolu, başka bir şekli yok. Ha diyorsunuz, nereden biliyorsun? Ben yaşadığım şehri değiştirdim. Kütahya'dan Antalya'ya geldim. Yaptığım işleri değiştirdim. Hiçbir şey değişmedi. Ta ki kafa yapımı değiştirene kadar. Hayatta mücadele etmekten, savaşmaktan, kendimi geliştirmeye çalışmaktan büyük bir keyif alıyorum ve devam ediyorum. Sizleri de bu farkındalığı yaşamanızı diliyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.